Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün yine yarım kalan tarlamızdaki taş ev yapımı işimiz için buradayız arkadaşlar. Geçen de yarım kalan işimize devam edeceğiz. Taş ev yapmaya arkadaşlar inşallah hayırlısıyla size de iyi seyirler dilerim. Burada köydeki tarlamızda barınak arkadaşlar, geldiğimizde barınmak için başladım. Taş ev, yani taş oda, bir oda yapımına devam ediyorum. Herkese iyi seyirler. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, şimdi bunu ben aslında önceden çamurdan yapacaktım. Çamurdan. Ama çamurla taş olur ama zamanla sökülür, dağılır veya bozulur diye çamurdan yapmaya vazgeçtim. Zaten kum getirmiştim. Geçen sefer de yine harçla, kumla, çimentoyla işledim. Bugün aynı şekilde yapmaya devam ediyorum.
Şuraya arkadaşlar, şuraya şu dolap gibi malzemeyi koyacağım. Tabi duvarın içinde kalacak bu. İçinde kalacak, tamamen içinde kalacak duvarın. Geldiğimizde işte bir şeyler koymak için, çakmak koymak için, tuzluk koymak için, ıvır zıvır koymak için. Elimde böyle bir tane var atıl durumda. Onu koymak için Duvarın içine onu gömeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arkadaki taşları da bu harçla yaptığım beton duvara destek olsun diye koydum. Hem sağlamlık açısından hem de şekilsiz taşları değerlendirmek istedim. Bir de şu dolap gibi malzemeyi buraya koydum ya. Bu tabi tamamen içeride kalacak. Duvarın içinde kalacak. Hem buna destek olsun diye koydum. O yüzden size bunu göstereyim. <clears throat> Yani nereden baksanız bir 60 santim falan kalın oluyor duvar. Tabi bu arkadaki taşlara şu anda fazla bir harç koymayacağım. Yani koyarsam da az az koyacağım yani. Bugünkü işim inşallah şu kısımdan itibaren şurasını dolabın üzeri karışık yükseltmek olacak inşallah. Bu da dolabın ön taraftan çekiliş halini göstereyim size. Bu duvarın içinde kalacak arkadaşlar. Onun için bunu bugün buraya yerleştireceğim. Size bir de şey söylemek istiyorum ben. Yıllardır bizim köyümüzde atalarımız, dedelerimiz, tabi bundan 70, 80, 100 yıl önce diyeyim, arazideki tarlaları açmışlar veya 150 yıl önce neyse. Buralara yerleştiklerinde tarlaları açmışlar. Ama içindeki taşları arkadaşlar toplayıp toplayıp sağa sola atmışlar. Kenarlara efendime söyleyeyim yığmışlar. Çakıl şeklinde yığmışlar. Yani ben buraları zamanla arkadaşlar bir şeyler ekeceğim için bu yüzden dedim ki ilk önce ben bu taşları değerlendireyim. Buraya bir tane taş oda yapayım. Ki geldiğimde yağmurda, soğukta, sıcakta burada barınayım diye. Bu yüzden bu işe başladım ben. Şu yukarıda gördüğünüz, bakın şu ileride gördüğünüz taş yığını da buraya getireceğim ben. Komple onları hepsini değerlendireceğim. Bizim kendi köyümüzde böyle bir kültür yok arkadaşlar. Yani tarlalarda herhangi bir barınak yapayım veya bir sığınacak bir yer yapayım. Öyle bir kültür eskiden beri oluşmamış. Artık bu iş bizde.
Arkadaşlar bu küçük dolabı duvarımın içine tamamen gömeceğim. Tamamen gömeceğim. Ha, ola ki zamanla diyelim ki bu ıslandı veya bu kabardı. Sunta çünkü bu. Diyelim ki bu içinden kırıldı, parçalandı. Bunu hemen içinden o zaman ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Bunun olduğu yer böyle kare şeklinde, böyle dolabın şeklinde kalıyor yani arkadaşlar. O yüzden bu bizim için son derece kullanışlı bir zemin olacak arkadaşlar.
Kolay gelsin ana.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Ay, ne ekiyorsun?
Sağ ol. Şu anda karnı kara diyorlar. Bunu ekiyorum.
Ha,
Yemeği oluyor, çorbası oluyor. Ondan sonra da seyrek yerlerinde domates ekeceğiz. Susuz oluyor. Biz galiba ekimemizi biliyoruz. Allah nasip ederse çapalayabilsek çapalıyoruz. Çapalayamazsak öyle kalıyor. Ha, bizim toprağımız bu.
o karnıkara dediğimiz bizim şey değil mi? Hani pazarlarda satılan kırmızı börülce diyorlar.
Satılıyor kızım. Gögü de yeniyor. Gögü satılıyor, yeniyor. Kurusu yeniyor. Bu böyle. İyi, iyi bir şey. Fasulyenin bir küçüğü diyelim. Yani.
Evet, çok insan biliyor onun. Yeşili de yeniyor, kurusu da yeniliyor.
Bilmez mi? Hiç bilmedik yok kızım. Bilmedik yok. Aha. Bak.
Ondan sonra domates ekeceğiz.
Böyle atıyorsun atıyorsun hemen kapat, berene kapat. Bir güzel oluyorlar. Bitiyor. Tabii hava yağmazsa müsaade verirse. Gene de biterler. Domates de sonra gari bakalım aralarına, kıyılarına zarar olmayacak şekilde açlar.
Arkadaşlar biz yan tarafta taş evimizde uğraşırken annem de kayınvalidem de buralara biraz yer sürdürmüşler tarladan kendilerine göre.
Ekiyor.
Çünkü çok büyük burası, her tarafı sürdürmemişler. Biraz kendilerine göre ekecek kadar. Çünkü tek başına yapamıyor. Biz de her zaman gelemiyoruz tabii. Buraya o kendince hem oyalanıyorlar hem bir şeyler ekiyorlar. O da burada devam ediyor. Yan tarafta. Kavun karpuz da mı ektin anne?
Tohum çıkıp çıkıp geliyor. Ama onlara dur.
Ha tamam.
Duman. Fasulye ektim yere geçmişsin. Olsun fark etmez. Bir tek şey.
Ha tamam.
Fark etmez. Şimdi böyle sırayla bir öte bir beri şimdi sıyırı bencire baş aşağı.
Orada olsun, karışık olsunlar. Tamam.
Çabuk bitireceğim.
Ha bu tarafına mı ektin fasulye?
Dün bu tarafa o fasulyeyi doldurduk ya.
Tamam. Karışık olmasın değil mi?
İki sem. Ha karışık olmayacak canım.
Karışık iyi olmaz.
Ayrı ayrı.
Aralarına da domates, kenarlarına.
He, ne güzel.
Arkadaşlar hiç su görmeden bunlar burada ürünü veriyor.
Çok şükür Allah'ım verir.
Toplama zamanında inşallah işte geceleri yağan çiğle böyle oluyor.
Toprağa boşa çıkarmaz kızım.
Biz su vermiyoruz.
Toprağa koyuver.
Suyumuz yok zaten, su da vermiyoruz.
Toprağa bir para attın mı? Hiç boşa çıkarmaz Allah'ım. Hiç hiç hiç. İlle de verir. Bir şekilde.
Evet, burada deterjana da gerek yok. Deterjanımız var ama aslında kumla da bu tavanın kiri çıkıyor arkadaşlar. Çalışmamız devam ediyor gerçekten. Ağır bir iş. Adamı yoruyor yani, kolay değil. Tabii biraz da sağlam olsun istiyorum. O yüzden yavaş yavaş böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Annem de öbür tarafta fasulye ekiyor. Susuz fasulye, beyaz fasulye. Amcaoğlu da gelmiş öbür tarafta, bak görüyorsunuz. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Büyük meşenin hemen dibindeler. Ha, şöyle.
Evet arkadaşlar. Kardeşim de geldi az önce. Eşiyle beraber. Sağ olsun birazcık da o bana yardım ediyor şimdi. Bayağı özlemişsin Süleyman.
Aynen.
Kürek işini.
Evet.
Ha şöyle.
Hem biraz stres atalım.
Aynen. Ha dök oraya. Tamam. Duvarın arkasına hem destek olsun. Hem de o pasa toprak yığını oradan kalkmış olur. İnşallah burada kışın mangal yapacağız.
Evet.
Gerekirse gece kalacağız. Tarlamızdaki taş evde.
Biraz da patates.
Tabii patates, mangal, karademlik çayı. Yemek yapacağız şöminesinde. Hadi inşallah bakayım. Süleyman getir sarım oraya dök. Tam böyle köşenin kenarına. Ha, oraya dökebilirsin. Tamam. İki araba daha gittik hemen hemen yeter. Evet, bacamızı test ediyoruz arkadaşlar. Birinci test. Bacamızın birinci testini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Maşallah güzel yanıyor. Bugünkü işimiz bu kadar. Daha bitmedi. Tabii bayağı işimiz var. İnşallah bir daha geldiğimde devam edeceğim dağ evimin yapımına. Bittiğinde inşallah güzel bir yapı çıkacak ortaya. Öyle umuyorum inşallah. Hayırlısıyla.
Dışarıda benim evde pencerem de var. Onu şeyin içine koyuyorum ben.
Maşallah. İyi bir çalışma yaptık. Arkadaşlar tabii yorucu oluyor.
Ondan sonra çay tepsisini koyduk. Onlar burada kalacaklar. Bir daha bunlar ya eve eve eve. Eve buraya değil. Buraya dediysem eve yani. Buraya değil yani eve.
Evet arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızın sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadar. Ne yaptık? Duvarımızı yükselttik yine. Dolabımızı koyduk. Ondan sonra zaten çimentom bitti. Artık zaten bugün iş de bitti. Şuradaki pasayı arkasına yığdık duvarın. Oraya yığdık. Hem bunu buradan biraz kaldırmış olduk. Biraz daha var ama önemli değil. İnşallah başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.